Daha bunlardan intikamımızı usulünce alacağım.
Emir'den ve Gülperi'den.
Yemin yeni bölümde neler olacak? Savaş Yiğit'i buldu. Gülperi ve Emir Yiğit'in bulunmasına çok sevinecek. Yiğit eve döndüğünde Gülperi'den hiç ayrılmak istemediğini söyleyecek. Savaş Yiğit ile Gülperi'yi görüştürecek. Daha önce Yiğit Savaş'a bu hayatta iki kişiyi çok sevdiğini söylemişti. Yiğit'in bahsettiği kişiler babası ve Gülperi'ydi. Diğer yandan Beyhan yılanı çiftlik evinden kovulduğunu anlayacak. Ayrıca Beyhan düşmanlarına gözdağı vererek onların acı çekmesini istiyordu. Ama bu durumda acı çekenin en çok kendisi olduğunu anlayacak. Beyhan tüm hırsını Gülperi'den çıkarmak isteyecek. Savaş Beyhan'a engel olsun, Emir ve Savaş'ın arasındaki düşmanlık son bulsun, dizimizde güzel sahneler görmek istiyoruz diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Emir Yiğit'e kavuştuktan sonra Savaş ve Gülperi'nin yaptıklarını düşünecek. Emir aslında Savaş'ın bir suçu olmadığını, aslında onun iyi biri olduğunu düşünecek. Her şeyin suçlusunun Beyhan olduğunu anlayacak. Sizlerin görüşleri ne, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.